Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Yusuf Eymen bugün sizi yatarak karşılıyor. Evet Yusuf Eymen, arkadaşlarına bir merhaba demek ister misin? Yusuf Eymen, ayakkabılarını neden evin içinde giyiyorsun sen? Eşortmanların altına bir de ayakkabı giymiş Yusuf Eymen. Ömer Asaf, sen ne diyorsun bu konuyla ilgili? Evet arkadaşlar, bakın burada ne var? Yusuf Eymen'in arabalarına bakın. Ne kadar güzeller. Çok minikler arkadaşlar, bakar mısınız? Yusuf Eymen, hadi oyun oynayalım. Arabalarımızı böyle dizelim. Sırayla koy bakalım arabalarını Yusuf Eymen. Yusuf Eymen, arabalarını koy bakalım anneciğim. Yusuf Eymen, bak burada ne var? Yusuf Eymen, şu adama bakar mısın? Arkadaşlar şu adama bir bakın. Aa, bu niye böyle yamulmuş?
Verin ver onu benim.
Ömer Asaf, adamı getirir misin? Arkadaşlar bakın, adamı getir anneciğim. Burada ne varmış?
Anne bak.
Şu adamın tatlılığına bir bakın, minicik.
Anne bak.
Acaba hangi arabayı seçsem? Acaba hangi arabayı seçsem Ömer Asaf? Arkadaşlar sizce hangi arabayı seçmeliyim? Mavi mi, gri mi? Bence mavi birazcık bebek arabası. Ben griyi seçeyim. Gri daha havalı. Bakar mısın?
Anne.
Gri daha havalı gibi. Onu seçelim.
Baba videoda
Bakar mısınız?
video istemiyorum.
Evet. Hadi Yusuf Eymen şunları da dizelim. Yusuf Eymen, baban mı geldi? Bekle Yusuf Eymen, bekle. Bekle. Evet Yusuf Eymen, baban gelmiş. Hoş geldin hayatım. Yusuf Eymen de arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Hadi Yusuf Eymen, oyunumuza devam edelim. Arabalarımız. Aa, burada ne varmış arkadaşlar? Şuna bakın, bu Ferrari miydi?
Ferrari kırk beş.
Hadi onu koy bakalım. Adam onu mu seçecek? Belki de onu seçmek ister. Yusuf Eymen ne dersin?
Gri araba çok güzel moda araba.
Dın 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 dın.
Ya.
Bence bu arabalar daha minnoş. Yusuf Eymen arabaya bakabilir miyim? Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da daha tatlıymış. Maviş maviş. Onu mu istiyorsun? Tamam, abine güzelce ne söyleyebilirsin. Abisi Yusuf Eymen onu istiyormuş da onu alabilir miyiz? Abisi. Abisi hadi.
Ama araba ben, ben ne arabalar var.
Tamam ama Yusuf Eymen şu an oyun oynuyor. Sen onun oyununu bozuyorsun abisi. Çocuk buraya arabalarını dizmiş, ne güzel ya. Minik minik arabalarını dizmiş. Bakar mısınız? Bir de oyun oynamayı öğreniyor ya. Bir de oyun oynuyor. Bir de onun arabaları varmış. Bak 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 Yusuf Eymen'e bak. Yusuf Eymen sen ne yapıyorsun? Yusuf Eymen abine saldırıyor musun Yusuf Eymen? Gel buraya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar Yusuf Eymen'in bütün yaramazlığı yine üstünde. Biz bu çocuğu ne yapacağız ya? Biz bu çocuğu acaba ne yapalım? Yiyelim mi? Yiyelim mi? Yiyelim mi? Şöyle şöyle yiyelim mi? Yiyelim mi? Göbüşü de yok ki. Yusuf senin göbüşün nerede? Yusuf senin göbüşün... Aa, göbüşünü gösteriyor. Yusuf senin gözlerin nerede? Gözlerini göster bakayım arkadaşlarına. Gözlerin nerede senin? Bize gözlerini gösterir misin Yusuf Eymen? Ay Yusuf Eymen ne yapıyorsun? Yusuf Eymen. Ağzını mı siliyorsun? Ne kadar güzel bir çocuk arkadaşlar, bakar mısınız? Onu istiyorsun. Tamam dur ben sana vereceğim. Sen bir şuraya bir otur bakalım. Sen bir otur, ben senin arabalarını bir getireyim. Sen onlarla oyna, olur mu? Dur.
Arabalarımı getirsene.
Tamam getiririm. Hadi sizin odanıza gidelim. Oradaki oyuncaklarınızla oynayalım. Hadi Yusuf Eymen koş bakalım. Abinin odasına gidelim. Oradaki oyuncakları getirelim. Hadi koş bakalım Yusuf Eymen. Koş koş koş. Abinin odası nerede? Yusuf Eymen koş. Burayı kim dağıtmış böyle arkadaşlar? Yusuf Eymen burayı kim dağıtmış? Kim dağıtmış burayı ya? Hadi oyuncaklarla oynayalım. Ömer Asaf hangi oyuncaklarla oynayalım?
Hiçbiriyle.
Neden? Hayır Yusuf Eymen orada oyuncak yok. Bak bütün oyuncakları biz buraya koymuşuz. Şu çekmecenin içinde bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun içi de doluydu. Evet halen doluymuş. Yusuf Eymen sen bu toplarla oynuyor musun? Bunlar Yusuf'un bebeklik topları arkadaşlar. Yani aslında Ömer Asaf'ın ama Yusuf Eymen'e bırakmıştık. Bir tane de burada. Bunlar böyle böyle ses çıkartıyor. Bir tane de itfaiye arabamız var. Ama tabii ki e, Yusuf Eymen bunun tekerleklerini sökmüş ve bozmuş durumda.
Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir arabaydı ama Yusuf Eymen bunun da tekerleklerini kırmış.
Ben.
Ha, Ömer Asaf kırmış.
Yanlışlıkla.
İtiraf da ediyor kendisi. Tamam. Bakın arkadaşlar, az önce küçük arabaların bir de büyüğü var burada set olarak. Hadi bunu kapatalım o zaman.
Bir tane daha var ama orada değil mi anne?
Tamam, evet, şimdi sıra buraya geldi. Yusuf Eymen gel otur, oyuncaklarını buraya dizelim, olur mu? Şimdi şey yapalım çocuklar. Bütün arabaları şuraya dizelim. Ne dersiniz? Bütün arabaları sırayla buraya dizelim Yusuf Eymen. Bence çok güzel bir fikir.
Bir de bunun bacaklarını bulalım.
Burada da uçak var. Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız? T-Rex. Yusuf Eymen, T-Rex'leri de ayrı bir yere koyalım. Şimdi önceliğimiz arabalar. Burada küçük minik bir itfaiye arabası. Burada küçük bir tır varmış.
Bakayım.
Tırın arkası nerede acaba?
Bakayım hangisi?
Burada da küçük bir araba varmış yine aynı şekilde. Bir tane daha itfaiye arabası buldum Ömer Asaf. İki tane aynı mı? Ondan bir tane daha vardı sanırım arkadaşlar.
Ama peteğin arkasındaydı annem çekiyor.
Bakayım. Evet, bir bakalım. Başka neler varmış? Şu minik arabaya bir bak. Ya Yusuf Eymen, sen niye bizim dizdiğimiz arabaları geri yerine döküyorsun? Yusuf Eymen sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Arkadaşlar bu bir inek mi? Yusuf Eymen bu bir inek mi? İnekler ne yapar? Mö, mö, mö diye ses çıkartır değil mi? Yusuf Eymen ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, biz bununla tamir yapıyoruz. İsterseniz bozuk arabalarınızı tamir edebiliriz.
Kızım Eymen ne yapalım?
Ömer Asaf çocuk tamir ediyor. Verir misin anneciğim? Ömer Asaf tamir setini bilmiyorum ne yapmış da.
İki tane üst kat.
Ömer Asaf nereye gidiyorsun? Oraya neden çıkıyorsun? Bak şimdi Yusuf da gelecek. Hadi Yusuf, sen buradaki oyuncaklarla bence oynamalısın. Yusuf Eymen bakar mısın? Burada ne varmış? Tatlış tatlış bir şey varmış arkadaşlar. Bir bakın. Yusuf Eymen, Yusuf Eymen. Sen de oraya çıkmak istiyorsun. Ne istiyorsun?
Büyük kutuyu istiyor.
O büyük kutudaki oyuncakları başka bir zaman dökeriz. İçinde neler varmış bir bakalım.
Aslında bir kere toplarken toplama videosu çekmiştik arkadaşlar.
Evet, bir gün onu tekrardan dökelim ve toplama videosu çekelim. Çok güzel bir fikir bence.
Hayır, bu sefer dağıtıp oyuncakları gösterelim.
Bunun kafası nerede?
Ömür senin oyuncaklarını tek tek ayıklamamız lazım. Şu kırık dökükleri atalım yani. Baksana Yusuf bunun kafasını koparmış. Ya da sen koparmışsın, bilemiyorum şimdi.
O zaman Yusuf.
Burada küçük bir asker varmış. Ömer Asaf bu roket setinin askeri değil mi? O roket roketin içindeydi.
Hayır. O bak o burada. Bak onlar.
He, evet, bakar mısınız?
Anne.
Çok güzel. İki tane asker var.
Anne. Anne.
Efendim.
Diye.
Kapatalım mı Yusuf Eymen?
Anne bak bunu babam dışarıdan bulup bana vermiş.
Evet. Hı hı, senin dışarı düşmüştü. Hadi bakalım. Oyuncaklarımızı toplayalım. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. O senin suluğunun. Evet. Yusuf Eymen su isterken ı, ı yapıyor. Yusuf Eymen artık konuşmalısın ya. Ne zaman konuşacaksın? Yusuf Eymen biraz daha büyüdüğü zaman size çok güzel şarkılar söyleyecek arkadaşlar.
Tabii ana sınıfına da gidecek.
Evet.
Gel parka gidecek ilk.
Tamam. Hadi biz oyuncakları toplayalım. Arkadaşlarına da hoşça kal diyor Yusuf Eymen. Bay bay yap. Arkadaşlarına bay bay yap. Ömer Asaf. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bir de like yapın.
Bir de like atın. Ömer Asaf'ın kanalı bu. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Yakında Yusuf'un da kanalını açacağız.
Evet. Bizi takipte kalın. Ve hoşça kalın.
Bizi, bizi takip ederseniz.